Merhabalar arkadaşlar. Bugün biz bahçede kaldık. Cumartesi pazar olduğu için. Bunlar çiçeklerim. Doğayı göstereyim size. Sabahın ilk ışıkları o kadar güzel ki kuşlar cıvıldıyor. Mis gibi tertemiz. Şu manzaraya bakın. O kadar güzel ki dağlara bakın. Çok güzel. Bahçede uyumak bambaşka bir güzellik var. Bizim burası camlı olduğu için şu şekilde şöyle göstereyim size. Işık direkt dik geliyor. Böyle uyurken, çekyatta uyurken ben genelde burada uyumayı tercih ediyorum. İçeri konteynerin içinde uyumuyorum. Çünkü çok seviyorum burada uyumayı. Şu şekilde zil çiçeğim. Işığı görüyor musunuz? O kadar güzel bir ışık ki. Yani böyle binalarla biz evimizi, şeyimizi, yaşantımızı mahvetmişiz. Lüks olsun, büyük apartmanlar dikilsin. Biz bu şekilde televizyonumuz var. Böyle şu şekilde bir ocağım var. Bu arada yaprak sarması yaptım bugün. Evde olsa, yani şehirdeki evimde olsa bu saatte asla kalkmazdım. Çocukları okula gönderir, hemen tekrar yatardım. Ben bilmiyorum aslında apartmanın verdiği bir şey mi, böyle bir insana yorgunluk mu? Şu şekilde bir şeyim var. Böyle çocukların bilgisayarını kullanmadığı dolabı, bilgisayar dolabını getirdim. Böyle. Zaten burada iki oda var. Konteyner burası. Orayı konteyner yaptım. Yani bir fikir olsun. Sonra o konteyneri oraya oturttuk. Şöyle asma yapraklarım kendi asmamdan. Işığa bakın lütfen. O kadar güzel bir ışık şeyi var ki. Yani evde olsa ben bu saatte mümkün değil kalkmazdım yani. 11.30'u falan buluyordu. O da hemen çocuklar okuldan gelecek. Tekrar kahvaltı hazırlıyordum onlara. Ben sabah bir yiyorlardı. Öğleden sonra öğlen geldiklerinde tekrar kahvaltı türü istiyorlar. Patates kızartması falan. O şekilde. Bakın havaya bakın. Güzelliğe bakın. Yapraklarımı buradan aldım. Yaprak sarması yaptım. Yani bilmiyorum. Apartmanda yaşamak bence hiç güzel bir şey değil. Kedimi göstereyim. Kedim de bugün gitti. Tekrar dut reçeli yaptım. Ziyan olmasın diye şu şekilde. Bunu da öbür evime götüreceğim. Öbürlerini buraya bıraktım. Kedim de burada maşallah yatıyor.
Yavrularını getirdi.
Şu şekilde göstereyim. Bir sürü yavrularını aldı geldi ağzıyla. Aşağıdaydı ama bütün yavruları ağzıyla aldı geldi. Şeyin arasına, çekyatın altına. Çekyatın altına şuraya bir yere sakladı. Ama şu an göremiyorum tabii. Görürsem tekrar göstereceğim size.
Vallahi apartmanda yaşamayın arkadaşlar. Apartmanda hayat yok. Ben olsam bu saate kadar uyurdum yani. Bakın bir tencere yaprak sarması sardım. Canınız çekmesin. Şu şekilde kendi şeyimden masanın üstünde. Yani canınız çekmesin ama şehirde yaşanmaz. Böyle bir yayla evi alın, tavsiye ederim hepinize. Çok güzel bir yaşantısı var. Mis gibi hafta sonları. Yani hepinize tavsiye ederim arkadaşlar. Bir fikir olsun, bu şekilde yaptırın. Yaşantı yok şehirde ya. Arkadaşlar, nane kuruttum bahçemden. Şöyle göstereyim. Şimdi şey yapacağım bunu. Böyle biraz elimde yapacağım. Sonra tepsiye alacağım. Biraz da tepside kurusun. Böyle iki defa daha kurutursam herhalde kışın ihtiyacımı karşılarım. Böyle kurudular. Naneyi güneşte kurutmayın. Kölgede kurutun. Ben içeride bir yere serdim. Orada kuruttum. İple de bağlayabilirsiniz. Böyle demet şeklinde takabilirsiniz. Ama bizim burada arada birçok bir rüzgar esiyor. O rüzgarda ben bazen burada olmayabiliyorum. Alamam yani. Alamazsam yere düşer diye ya da dökülür yaprakları diye ben şeyde kuruttum. Sofra bezinde kuruttum. Siz demet de yapabilirsiniz. Ben şimdi bu şekilde saplarını ayıracağım. Saplarını da bu arada atmıyorum. Sapını da şey yapıyorum. Nane çayı yapmak için demleme usulü sapını da o şekilde kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar bu hindi benim yaramaz hindi. Civcivlere basarak 8 tanesini falan öldürdü. İkisini bir gün, ikisini bir gün, ikisini bir gün derken bu kadar kaldı. Yani bir şekilde çok da dikkatli oluyor ama nasıl oluyor ben anlamadım yani. Ayaklarıyla basıyor ve civcivi öldürüyor. Gösterdiğim İranlıların bu kadar oldular. Bunlar inşallah ölmez. Yani çok üzüldüm. Hele beyazların ölmesine daha çok üzüldüm. Artık bilemeyeceğim sonu ne olacak. Almak da istemiyorum elinden. Güzel bakıyor. Şöyle şurayı genişlettim. Ekstra kapısını açtım. Tekrar naylon yaptım. Aslında çok soğuk değil de dıştan naylon yaptım. Böyle işte arkadaşlar. Yani bir şekilde öldürdü. Basarak öldürüyor. Bu da horozum. Tavuklarım.
Kız o nasıl bir yemek? Nasıl yiyorsun o kadar kocaman balığı? Afiyet olsun. Oy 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 tosunum benim.
Bakın burada güllerimiz var. Burada ay çiçeği dikmiştim. Dur göstereyim. Ay çiçeği dikmiştim. Ay çiçeklerim olmuş. Böyle sıra sıra çok olmuş. Fasulye dikmiştim. Fasulyelerim olmuş. Burada kabak da herhalde, kokulu kabak dikmiştim buralara. Onlar da çıkmış. Hala çıkım aşamasındalar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Oraya da bir tane dikmiştim de unuttum. Ay çiçeklerim var. Ay çiçeklerim iyice büyüdü. Orada yine kabaklarım var. Böyle tarlamız böyle oldu. Buralar, burayı gösteriyorum. Şöyle dışarıdan gösteriyorum. Burada soğan diktik. Biberlerimiz şöyle göstereyim. Köşede biberlerimiz, salatalarımız, fasulyelerimiz, marullarımız, ıspanaklarımız. Böyle. Tür tür farklı farklı. İyice çıktı patateslerimiz de. Patatesi öbür taraftan göstereceğim. Mesela bunun paçalısı kendine özel. Yani annesinin tıpkısı. Yani tam burada da civcivlere yemek pişiyor. Şunlara. Şimdi arkadaşlar bu aslında yumurtluyor. Yani annelik yapmıyor. Biz onu öbür tarafa alıyoruz. Onu alıyoruz. Yavruları da öbür yavrularla birlikte ayırıyoruz onu. O yumurtluyor orada. Sonra sabah bunları saldık mı onu da ayın yanına getiriyoruz. O bakıyor yani. Bir sorun olmuyor. Bizimkiler hem yumurtluyor hem şey yapıyor. Şimdi şuradan göstereyim tarlanın şeyini. Şuraya marul mu ıspanak mı ne dikmiştik herhalde. Fasulyeler var orada. Şöyle burada da şeylerin yuvaları var. Burada fasulyeler. Orada salatalık herhalde. Var patates herhalde. Şuralara patates diktik. Bu alan büyük ki. Şöyle şunlar patates. Bu büyümüş. Yeni çıkanlar var. Böyle gidiyor. Bence güzel gidiyor. Ağaçlıkları oraya diktik. Hem orada daha daha güneşli. Ne yapıyorsun annem? Onu dışladılar arkadaşlar. Yaralıydı. Biz de onu yarasını iyileştirene kadar anası unuttu. Anası nerede onun anası? Demin gösterdiğim de o. Nerede o? Ha şu sarılı var ya. Ciyokaş'ın. Onun da yavrusu. Kabul etmedi, dövdü. Bizim buralara da böyle bu Pepino. Yanlış söylüyor olabilirim. Papino herhalde. Evet, Papino. Çok güzel.
Bura ne olduğunu unuttum. Buraya da bir şey diktik. Bura biber diye biliyorum. Evet biber. Biber dedim bura. Evet biber de. Bura biber. Bunu buraya yeni yaptık. Neyse bir çekil. Böyle yeni yaptık. Bunu falan vardı. Bura unuttum ama bu zil çiçeğimiz. Bu cennet meyvesi. Buraya dut şey yaptık. Şu çiçek de şu dut. Dut böyle şey bir yerlere dikeceğiz. Onlar böyle iyice şey versin. Uzasın. Fidan gibi olsun. Ne yapıyorsun anne? Buralarda soğan diktik. Tutlarımız var. Dur bakayım. Böyle.
Yeni yürüdüler kedilerimiz. Gözleri açıldı.
Yani
Bu arada süt vermedim. Kedilere süt olmuyor.
laktoz
Laktoz zarar verdiği için suya ekmek ıslattım.
midelerine
Ete de alıştırmak istemedim ishal olur diye. O yüzden ilk etapta ekmeği sulandırıp verdim.
bir ekmek.
Yani süt değil. Şu an ekmeği ıslattım verdim. Biraz tabii içinde sucuk kokusu var. O yüzden anne çok hızlı yiyor. Yoksa kuru ekmeği asla yemez. Yani suyla ekmeği yemez. Sucuğun suyuna bandırdım.
Anneleriniz
Sucuğun suyuna bandırdığım için biraz annesi çok hızlı yiyor. Prenses, Boncuk gel.
yavru götürmedi değil mi?
Yok götürmedi. Öbürü de ilgilenmiyor o kadar. Gel.
Çünkü onların anneanneleri oluyor.
Anneannesi gel, anneannesi gel. O iki sarı buna ait.
Ama onların
Bu dört tane şey de buna ait.
yok.
Geçen seneki kızı bu.
Ye bayağı.
Koy bakayım Almina.
Ye.
Destina, Destina koy anne.
Anne bir denettirmemiz lazım bize.
Ay umarım yerler. Bilmiyorum nasıl alıştıracağım.
Yemiyor.
Eğer nasıl alıştırılıyorsa bilen varsa bana yazabilir mi acaba?
Ye testa.
Yoksa daha erken mi bilmiyorum. Kaç aylık bu?
Hadi.
Kaç aylıktı Almina bunlar?
Bilmiyorum, 2 veya 1.
Bir buçuk aylık zannedersem video atmıştım.
Ama anneleri diyorum, ye, bunlar 6 tane oldukları için anneleri yetişemiyor hem.
Afiyet olsun. Ye tamam mı? Canım yemiyor musun?
Anneleri zapzayıf kaldı, yemek veriyoruz ama bunlar çok emiyor.
Anneleri çok zayıfladı ya. Yesin istiyorum ben bu şekilde ama.
Yürümeyi mi öğrendi?
Bir koysana Almina yiyecek mi? Koy be.
Biraz daha dipte, biraz öne koymamız lazım bence.
Aa, bir ağzına ver bakayım yiyecek mi ekmekten. Islak ekmek. Ben kendim yapıyorum ekmeği bu arada. Tüplü şey, elektrikli sacım var. Aşağıda da şey yapıyorum tekrar. Yiyor mu? Sevdi mi?
Yedirttirmeye çalışıyorum.
Destina yiyor mu aşkım?
Yemiyor. Yedirtmeye çalışıyorum.
Ya erken mi acaba? Bilmiyorum ki, anneleri çok zayıfladı bir türlü.
Hadi ye.
Annelerinin sütü de yetmiyor.
Hadi ye.
6 tane oldukları için maşallah.
Yesene.
Anneannesi de emziriyor canım kendi yavrusuyla birlikte de.
Ye. Bak yemiyor ha.
Yani iki kedi bu yetemiyorlar.
Yetmiyor işte.
Ye.
Bana yazarsanız sevinirim. Erken mi yoksa acaba biraz daha mı beklesem?
Niye bu yemiyor?
Anne niye bu yemiyor?
Demek ki daha erken yemiyorlar bak.
Dur gel gel gitmeyin.
Bunlar da sayı. Baba bir aylık. Ama bir aylıkla yürümeyi nasıl bilsinler?
Lan biri nerede?
1,
Ay başımız dertte galiba bu kadar yavruyla.
3, 4, 5.
Götürdünüz mü lan?
Yo götürmedi Almina, götürdü mü?
Götürdü evet. 3 tane siyah var.
Biz giderken bunları aşağıya bırakıyoruz. Aşağıda bizim depo gibi bir yerimiz var. Orada kalıyorlar. Çünkü buranın camını kapısını kapatıyoruz. O yüzden şimdi biz buraya geldik mi anneleri ağzıyla yukarıya çıkarıyorlar. Bak bak ay götürsün bırak Almina tamam. Ranzanın altına götürüyorlar. Demek ki daha ek gıda geçmediler. Yani nasıl geçireceğim onu da bilmiyorum. Anneleri çok zayıfladı.
Hayır, sarımı almayın, götürmeyin, sarımı götürmeyin, sarımı.
Tek tek götürüyorlar.
Arkadaşlar şu an eve hepsini taşıdı kedimiz. Yavruları.
Acıyor. Acıyor yapma. Yapma acıyor.
Gözlüğe bak, gözlüğe bak.
Ay bu da sarı kızım var, sarı bir kedi.
Acıyor, acıyor, acıyor. Acıyor bu.
Acıtmasın o.
Acıyor.
Destina o sarı senin mi?
Aha.
İki tane, evet iki tane yavrulay vermiş sarı kedi annesi.
Bu benim olsun ya.
Çünkü benim saçım sarı ya.
Evet. Bu da Almina'mın kedisi. Annesi bu.
Oy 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 oy.
Ya bu yürümeyi biliyor.
Oy. Oo.
Öpme öpme, hastalık kaparsın.
Öpmüyorum. Boynun nere?
Kedi hastalanır, sen hastalanırsın, öpüşmeyin.
Ne yapayım? Ama dumanlı dumanlı kafaya bak. Ya bitti. Dişi misin sen?
<laughs> Tabii annesi hiç memnun değil.
<laughs>
Yukarı getirmeyecektin, aşağıda ne güzeldi yeri bak. İşte böyle yaparlar. Mıncıklarlar yavrunu.
Ya elimi emme. Anne elimi emme.
Bu sarı kedi onun bir de kardeşi.
Evet, emmi.
Bu evet. Çünkü geçen seneki yavrunun annesinin yavrusu.
Bir koyayım yürüsün.
Kardeş oluyorlar bu arada. Tabii kardeşini de emziriyor.
Evet.
Hem o emziriyor hem annesi emziriyor. Ortaklaşa emziriyorlar.
Senin anneannen var ya, seni emziriyor biliyor musun? Anneannen seni emziriyor biliyor musun? Oy oy oy. Anneannen seni emziriyor.
Ya ben